Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hayırlar fethola, şerler defola. Kalplerimiz mesrur, ayıplarımız mestur, günahlarımız mağfur, dünyamız mamur, ahiretimiz mamur ola. İçimiz dışımız pürnur, ahir ve akıbetimiz hayrola. Allah'a hamdolsun, Peygamber Efendimiz'e salatü selam olsun. Siz kıymetli kardeşlerimize Cenab-ı Hak sağlık, sıhhat, afiyet ve hayırlı uzun ömürler sürmeyi nasip kılsın. Bugünkü dersimiz sonsuz hayat, ahiret. Bunun hakkında konuşmaya başlayacağız. Sizlere bir şeyler anlatmaya başlayacağız. Cenab-ı Hak bizleri yanlış konuşmaktan, yanlış anlamaktan muhafaza eylesin. Allah'ım bizi Kur'an'a aç. Kur'an'ı bize aç. Allah'ım aklımızı Kur'an'a aç. Kur'an'ı aklımıza aç. Kur'an'ın suyunu tüm çoraklaşmış gönüllerimize saç ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya eyyühellezine amenüttekullaha vel tenzur nefsün ma kaddemet ligad vettekullah innallâhe habirun bimâ te'amelûn. Cenab-ı Hak Haşr suresinin 18. ayeti kerimesinde bizlere şöyle buyuruyor. Ey inananlar! Allah'a inandığını söyleyenler, iman edenler! Allah'a karşı sorumluluk bilincinde olun. Yani takva sahibi olun. Takvanın diğer bir anlamı sorumluluk bilinci. Sorumluluğunuzu veya yerine getirin diye Cenab-ı Hak bizlere Ya eyyühellezine amenüttekullaha vel tenzur nefsün ma kaddemet ligad vettekullah. Bakın bir daha geldi. Sorumluluğu hatırlatmak için Cenab-ı Hak iki defa burada vettekullah diye bir tanım getirdi, ayet getirdi, kelime getirdi. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Yarın ne zaman? Ahiret günü yani. Yani gelecek gün, son gün. Orada mahkemede, kadıda, hakimde bir ahkemil hakimin olacağı, Rabbimizin olacağı bir gün. Dolayısıyla Rabbimizin olacağı o günde bizler ne yapacağız? Hazırlık yapmamızı Cenab-ı Hak bizden istiyor. Kuşkusuz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır.
Müminler imanlarının gereği konusunda neye çağrılmaktadır? Müminler, Allah'a inanan insanlar imanlarının karşılığında nefis muhasebesi yapılmaya, Allah'ı unuttukları için kötü akibete düçar olanlarının durumuna düşmeme uyarısı yapılmakta bu ayetten. Ve bu dünyada insanlara diledikleri yolu seçme özgürlüğü verilmiş olmasının onların sınanması amacına bağlı olduğu ve burada yapılıp edilenlerin cennet ve cehennem şeklinde birbirine zıt iki karşılık bulacağı hatırlatılmaktadır. Evet, yani helalin hesabı, haramında azabı vardır. Helalin hesabı, haramın da azabı vardır. Dolayısıyla malı helalden kazanırsak, suali haramdan kazanırsak da cezası vardır. Bunun için mümin ne yapmalı? Allah'ın çizmiş olduğu yolu iyi okuyup, anlayıp, idrak ederek ona göre hayatımızı tanzim etmeliyiz, düzenlemeliyiz. Ahirete inanan kişi, iman eden kişi neyin bilincindedir? Ahirete inanan kişi ilahi bir gözetim altında olduğunun bilincindedir. Yani biz hemen şöyle diyoruz. Ya Allah şuna niye hemen ceza vermiyor? Hata yaptığımızda, kusur günah işlediğimizde. Şimdi o zaman düşünelim. Her an bizi Allah'ın cezalandıracağını düşünelim. Hata yaptığımızda, günah işlediğimizde. Dünya sahası bir imtihan olmaktan çıkmaz mı? Değil mi? Çıkar. Bize Allah ölümü bile unutturuyor ki. Ölümü unutmasak, yani her an Azrail yanımızda olduğunu düşünsek hayat yine çekilmez olur. İşte hatalarda da böyle. O yüzden Allah dünyayı bir imtihan sahası yarattığı için suç ve günah işleyenin bir takım cezasını dünyada da mutlaka buluyor ama hemen vermiyor. O yüzden Kur'an'da Cenab-ı Hak biz der. Neden? Melekler yaptığı için. Can almayı, efendim tabiat olayları, bir başka şeyleri hep meleklerin her birinin görevleri olduğu için biz der Cenab-ı Hak. Ben yapıyorum demez. Dolayısıyla burada da bizler gözetim altındayız ama suçumuzu, kabahatimizi hemen başımızda jandarma, polis gibi melek beklemez. Yapmaz. Yapmış olsa dünya sahası imtihan olmaktan çıkmış olur. O zaman biz korkuyla yaşarız. Ve dünya sahasında her anda, her adımda, her şeyde bir ürperti ve imtihan sahası imtihanlığını kaybetmiş olur. Daima ölçülü ve dengelidir.
Ve ilahi bir gözetim altında olduğunun bilincindedir. Daima ölçülü, dengeli olduğu gibi affedicidir, bağışlayıcıdır, hoşgörülüdür, zorluklar karşısında sabırlı ve metanetlidir. Hiçbir zaman ümidini yitirmez, daima Allah'a tevekkül eder. Huzuru ve mutluluğu ona imanda ve onun rızasını kazandıracak amellerde arar. Zira mümin bilir ki ve men ya'mel miskale zerratin hayran yerah ve men ya'mel miskale zerratin şerran yerah. Zelzal suresi. Hepimiz okuyoruz yani. Ama tabii köprünün altından çok sular geçtiği için bakın, kim zerre miskali hayır işlerse karşılığını görür. Kim de zerre miskali şer işlerse karşılığını görür. Değil mi? Bakın zerre. Ya burada bir karşılık var. Zaten Fatiha'da nedir? Kitabın ön sözüdür. Kur'an-ı Kerim'in ön sözüdür ve orada Allah kimdir sorusunu bize Cenab-ı Hak açıklar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ben alemlerin Rabbiyim. Maliki yevmiddin. Din gününün sahibiyim. Karşılık gününün sahibiyim diye Rabbimiz kendini de ne yapar bize aslında anlatır. Ondan sonra tahsis gelir, biz yalnızca Allah'a ibadet edeceğimizi, yalnızca ona kulluk edeceğimizi, değil mi, bize ne yapar? Anlatır. Bizler tabii ki Kur'an'ı bir de anlaşılmadan okumak da ibadet haline getirildiği için Kur'an'ın bağlamından koparılmışız bizler. Yani şimdi sanki Kur'an'ı anlayarak okuduğun zaman ona diğer bir tabirle ne diyor? Mealciler hemen biri diyor. Yani anlamayı okumak, anlayarak okumak. Allah bana ne diyor ya? Ben Allah'la ne konuşuyorum demeyi adam mealci görüyor. Yani peygamberi diyor devre dışı bırakıyor. Ya bu Kur'an peygamberimizi devre dışı mı bırakıyor ki Kur'an'dan okuyunca Allah bana ne dediğini diğer kitaplardan, değişik kitaplardan anlamaya çalıştığım zaman Kur'an o zaman haşa çağ dışı mı ki Kur'an peygamberimizi devre dışı mı bırakıyor ki Kur'an'a ben gidince, Kur'an'la iştigal olunca peygamberi unutmuş olayım. Yani böyle bir takım görüşler, düşünceler var. Dolayısıyla bizleri hatta Kur'an'ın ne yapıyoruz? Ramazan'da açıyoruz. Belli günde açıyoruz ve cenazelerde açıyoruz. Hatta hiç açmadığımız için de parayı içine saklıyoruz. Niye? Çünkü açıp okumadığımız için en güvenli kitap o. Niye? Kimse açıp bakmıyor. Paralarımızı genelde onun içine okuyoruz. Açıp baksak, sürekli elimizde olsa arasına kitap para koyar mıyız? Koymayız. Niye? Çünkü o anca senede bir açacağımız için bu duruma gelmiş. O yüzden Kur'an'ı da anlayarak okumak için gayret göstermek gerekiyor. Çünkü o ibadet.
Yani Kur'an'la iştigal etmek ibadet. Çünkü bugün hadi diyelim ki devlet kuracağımızı düşünelim mesela. Öyle bir şey zaten devletimiz var, var olsun. Kime göre gireceğiz? Ahmet'e göre mi? Mehmet'e göre mi? Hasan'a göre mi? Ortada bir karışıklık var. Öyle değil mi? Bu tefrikanın İslam aleminde çözülmesi gerekiyor. Alimlerimizin bir araya gelerek bu dinin, cahiller dini iskonto yapar, sofular da zam yapar. Bundan kurtarmak gerekiyor kardeşlerim. İşte asr-ı saadette bir adam telaşlı bir şekilde geldi, Mescid-i Nebevi'ye girdi ve gür bir sesiyle Peygamberimize, ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman kopacak? Bakın bununla ilgili binlerce hemen bir takım kaynaklara bağlanarak bu konuda en önemli bir şeyi toprağın altından bile haber verecekse Allah haber verir. Önemli konuları Allah haber verir yani. Onunla ilgili binlerce, hocam hemen şunu inkar mı ediyorsun? Hemen şu, ya kardeşim toprağın altına gidip gelen yok ki. Sonuçta Allah'ın bildirdiği kadar bilebiliriz. Peygamberimize de Allah ne kadar bildirdiyse bilebiliriz. Ama Peygamberimize bildirdi deyip de Peygamberimiz adına birçok insan, ha, bu peygamberimiz demiştir diye ben de şurada bir söz yazarım, altına da yazarım filan dedi. Peygamberimiz dedi, tamam bu söz. Yani böyle çok şeyler yapılabilir. Yaparlar, yapmışlardır da. Çünkü İslam alemini gerçekten şu duruma düşürmüşler. Köye bir imam atamışlar. Atıyorum yani anlayasınız diye rozeti özetliyor. Köyde imam sabah, öğlen, akşam, yatsı vakitleri okuduktan sonra köyün ağası demiş ki bu ne yapıyor? Ezan okuyor. Mala davara zararı olacak mı? Olmayacak. Bırakın okusun. Yani bırakın okusun. Yani demek ki ezan okumak derdimizi çözmüyor. Elbette ki ezansız olmaz. Bayraksız olmaz, vatansız olmaz. Ama bunun içinin de doldurulması gerekiyor bakın. Bunun içinin doldurulması gerekiyor. Bir tane sorunu çözerek milleti uyutmakla bu iş olmaz ki mesela diyelim. Birileri diyelim bir tane sorunumuz var diyelim, başörtüsü. Sadece başörtüsüyle bitmiyor ki ülke mesela. Veya imam hatipler. Bununla bitmiyor ki, faizi var, zinası var, içkisi var, kumarı var, birçok şey var. Sistemin komple ne yapılması gerekiyor? Bir dizayna girmesi gerekiyor. İşte o yüzden kardeşlerim belki bir takım durumlar var. Bunu aşmakta da zorluk çekiyoruz ama okumalıyız. Yani Allah'ın kitabını okumalıyız. Allah bize oku dedi peki. Biz hani dört çiçekle evimizde yazı getirmiyoruz veya bir çiçekle, ama Kur'an'dan bir çiçekle bir tane sure, en fazla bildiğimiz 10 tane sure, o da çocukluktan gelip de camide öğrendiğimiz 2-3 tane duayla. Ama üzerine koymak için, okumak için Kur'an'ı kaç kez mealinden bitirdik desek Belki içimizde bir kişi çıkar, iki kişi çıkar. Yani Kur'an'la biz Allah'la ne konuştuk? Bir insan Kur'an okuyorsa Allah'la konuşmuş olur. Ama ne konuştu? Tamam, bu şekilde okuduk ve kâlû kûnû hûden ev nesâra tehtedû kul bel millete İbrahim hanife ve mâ kân. Bu şekilde sürekli okudum. Ne anladım? Yani önemli olan bu Kur'an'ı bana bir şey fısıldaması lazım değil mi? Yani biri yanımızda İngilizce konuşuyor. Ne anlıyoruz? Anlamıyoruz yani, bir tercümana götürüyoruz. O yüzden Kur'an'ın da anlaşılması için bizlerin, İslam aleminin muhteşem bir coğrafyaya sahibiz ama zenginlerimiz hep hurilerden, şundan, iyilerden, bilmem şeyden bahsediyor ama fakir kesimde hep yani sabır, tevekkül, ahirette Allah verir. İşte şöyle bu şekilde bir terazi durumunda kendi bakmışın bize telkini verirken sabırdan, Allah'ın böyle şey yaptığını bir bakıyoruz ki kendinin hayat tarzında çok farklı şeyler olduğunu görüyoruz. İşte o yüzden burada Allah Resulü Nebevi'ye bir adam telaşlı bir şekilde geliyor ve gür sesiyle Peygamberimize ey Allah'ın Resulü kıyamet ne zaman kopacak diye sorduğunda ashab-ı kiram onun susmasını işaret ettiyse de o aynı soruyu sesini alçaltmadan 3 defa tekrarladı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem önce namazı kıldırdı. Bakın. Sonra da kıyamet ne zaman kopacağını soran kişiyi nerede diye sordu. Bakın o kişiyi arıyor ve adam benim ya Resulallah diye cevap verdi. Peygamberimiz peki sen kıyamet için ne hazırladın buyurdu. Soruyu soran kişi bu defa benim çok fazla amelim yok. Fakat ben Allah ve Resulünü gerçekten çok seviyorum deyince Peygamberimiz şöyle buyurdu. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sen de sevdiğinle beraber olacaksın. Kişi sevdiğiyle beraber ve sen de sevdiğinle beraber olacaksın buyurunca böylelikle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıyametin ne zaman kopacağıyla ilgilenilmesinden ziyade ahiret için hazırlık yapılmasını ümmete hatırlatıyor bakın. Ahiret için hazırlık. Kıyametle ilgili baksak binlerce kaynak buluruz. Ya toprağın altına gidip gelen yok ki kardeşim. Hani şey gibi 99 adamı öldürmüş. Ya 100 seni de öldüreyim cennete git. Ya bu devletin polisi, jandarması yok mu? Nasıl 99 adamı? Yani burada bir uyutma, hurafeli bir kıssayla milletin şeyini celbetmek. Biraz düşünün. İşte Kur'an bize düşünmeye. İnne şerret devabbi indallahi summul bukmul lezine la ya'gulun. Akıllarını kullanmayanları pisliklere benzetiyor. Düşünmeliyiz, sorgulamalıyız. Ya bu olabilir mi? Ya o Ölen kişilerin hiç mi yakınları yok, o adamı yakalayamıyorlar. 99'u öldürdüm, 100 seni de öldüreyim. Ondan sonra melekler geldi. Yok, bir adım cennete gitti. Burada bir şey vurgulamaya çalışıyor tabii. Allah'ın rahmetinin ne kadar büyük oldu. Ama bu kadar da mübalağalı bir şeyle böyle yapmak yanılgıdan başka bir şey değildir. Allah az önce de ayette buyurmadı mı? Hemen ya'mel miskale zerretin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerretin şerran yarah. Kim zerre miskali hayır işlerse karşılığını, kim de zerre miskali şer işlerse karşılığını görüyor. Biz ahirette de torpili sokuyoruz. Ahirette torpil yok. Amel bana torpil edecek. Benim amelim, yaptığım dünyadaki ibadetlerim, hayır ve hasenatım bana en güzel torpili yapmış olacak. Yoksa diğer şekilde bir torpil, o zaman biz haşa Allah'ı da adaletsiz olmaya itmiş oluruz. Allah adaletsiz mi? İnnallâhe ya'muru bil adl. Allah adaleti emrediyordu. Ahirette torpil olamaz. Bir sınav yeri ve misafirhanedir. Dünya insan için nedir? Dünya insan için bir sınav yeri ve misafirhanedir. Ahiretin tarlası ve ona hazırlık yeridir. Ahiret ise insan için nedir? Evet, ahiret ise kulluk yolculuğumuzun sonsuzluk durağıdır. Ahiret, biz sonsuz bir hayata gideceğiz. Bakın, herkes toprak almanın derdindeyiz yani. Ama zaten ölünce toprak alacağız. Toprak bizi almış olacak yani. Toprak sahibi olacağız ölünce yani zaten. Öyle değil mi? Ki Allah toprağın altında hiçbir şeyi zayi etmiyor. Bizi zayi eder mi yani? Değil mi? Hiçbir şeyi zayi etmeyen Allah bizi toprağın altında zayi eder mi? Yeter ki ona kulluğumuzu en güzel şekilde yapabilmek. Kulluk yolculuğumuzun sonsuzluk durağıdır. Bizim asıl yurdumuz ve ebedi meskenimizdir. Ahiret dünyadayken ektiklerimizi biçeceğimiz, büyük ve küçük, iyi ya da kötü bütün yaptıklarımızın hesabını vereceğimiz yerdir. Evet, mahşer, kıyamet, orada bütün hesabını vereceğimiz yerdir. Ahirete iman etmek ne yapar? Hayatımıza, tutum ve davranışlarımıza anlam katar. Hani ya inanırsam ne kaybederim ki? Ya varsa diyelim ki yok. Biz de hoyratça bir hayat yaşadık. Ahiret yok ya. Ya varsa ne yapacağız? Ölüm gerçekleşti. Tekrar geri dünyaya geleyim de küçük Çamlıca'nın eteğinde ben yeniden Allah'a ibadet edeceğim deme şansımız olabilecek mi? Yok. Yok. Hiçbirimizin gidince tekrar dünyaya gelip de ben tekrar Allah'a kulluk vazifemi yapayım deme şansımız yok. O yüzden var olduğuna biz inanıyoruz. Allah'ın da var olduğunu bize söylüyor. Dolayısıyla biz var gibi yaşamalıyız ki yok olduğunu yaşadığımızda geri gelme şansımız olmadığı için biz var gibi yaşayacağız ki var olan da bir şeydir kardeşlerim. Dolayısıyla yaratılış gayemizi idrak etmemizi sağlar. Rabbimize imanımızı, ibadet ve taatimizi güçlü kılar. Canlı cansız bütün mahlukata karşı sorumluluk bilinci kazandırır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde ne buyurmuştur? Şöyle buyurmuştur. Ma ene fit dünya illa kerabin istizalle tahte şeceratin tümme raha ve terakaha. Bakın, ben dünyadan bir ağacın altında gölgelendikten sonra yola koyulup orayı terk eden bir yolcu gibiyim. Evet, ben dünyadan bir ağacın altında gölgelendikten sonra diyor bir yolcu gibiyim. Evet, bizler yolcu gibiyiz. Dünya bir penceredir. Her gelen baktı geçti, değil mi? Dünya bir pencere bakın. Her gelen sular hep aktı geçti. Kurudu, vakti geçti. Nice han, nice sultan. Bu tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir. Her gelen baktı geçti. Evet, böyle. Her gelen böyle bakıp geçiyoruz. Önemli olan bu hayatı hoyratça tüketmemek. Evet, hepimiz ahiret yolcusuyuz. İnşallah cennet yamaçlarında hep birlikte buluşuruz. Bu kubbenin altında buluştuğumuz gibi. Cenab-ı Hak bu iman selametiyle, amel selametiyle bizleri orada buluşturmayı nasip kılsın. Bir misafir misali konakladığımız bu dünyadan göçeceğiz ve o büyük gün geldiğinde dünyada yapıp ettiklerimizle yüzleşeceğiz. Amel defterimiz elimize verilecek, adalet terazileri kurulacak ve amel defterimiz elimize verildikten sonra da hesaba çekileceğiz kardeşlerim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Cenab-ı Hak ameli güzel olanlardan eylesin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şu duayla bitirelim. Cami ve namaz biraz da şu demek.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Bununla bitiriyorum. Allah'ım yine biz geldik. Yüzümüz yok ama yine geldik.
Eşhedü en la
Şükürler olsun ki bize gelmeyi verdin. Bu gelişi sevmek say.
ilahe illallah.
Bu gelişimizi pişmanlık say. Bu gelişimizi kefaret say. Ne olur yüzümüze sürdüğümüz ellerimizi, ne olur yüzümüze sürdüğümüz ellerimizi geriye indirmeden affımıza say.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Bu gelişimizi, eğilişimizi, belimizin bükülüşünü ve secdede duruşumuzu ve seni sevdiğimize say.
Hayye alas-salah.
Amin, amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hayye alas-salah.